EskadTV izleyicilerinin canı gönülden Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlı bayramlar olsun diliyorum. Umarım bu bayram dünyanın neresinde zulme uğrayan varsa hepsinin kurtuluşuna vesile olsun inşallah. Özellikle de yanı başımızdaki Müslüman kardeşlerimiz Filistin'de yaşanan vahşetin son bulmasına vesile olsun diye temenni ederek sözlerime başlamak istiyorum. Gülmek, eğlenmek pek mümkün değil böyle durumlarda ama yani ben yine de bu bayram birazcık tebessüm EskadTV izleyicilerine özel biraz tebessüm etmeleri için bana sorulan genellikle eski Lefkoşa Belediye Başkanı Cemal Bulutoğulları'na aldırdığım bir abdest konusu var. Bunu soruyorlar. Ben buradan sizlere de bunu bugüne, bu Kurban Bayramı'na özel paylaşmak isterim. Evet, yıl hatırlayabildiğim kadarıyla 2007 yıllarıydı. Ben o dönemde Kıbrıs Din İşleri Başkanıydım. Tayyip Bey o zaman başbakandı. Ekibiyle büyük bir çıkartma yapmıştı Kıbrıs'a. 20 Temmuz günüydü. 20 Temmuz o gün Cuma gününe denk gelmişti. Tabii ki doğal olarak Cuma gün, Cuma namazını kılmak için de Lefkoşa'nın en büyük camisi olan Selimiye Camii'nde Cuma namazı kılma söz konusu oldu. Ben Din İşleri Başkanı olmam hasebiyle Cuma'yı, vaazını ve hutbesini ve namazını ben kıldıracaktım. O gün Cuma vakti Selimiye Camii'ne gittim. Tayyip Bey yanındaki Kıbrıs'a gelen 20 Temmuz kutlamalarına katılmak için gelen heyetiyle birlikte Selimiye Camii'nin avlusuna girdi. Ben çıktım avluda kendilerini ve diğer heyet üyelerini karşıladım. Ne zaman dönüp onunla birlikte camiye girmeye yöneldiğim anda arkamdan cübbemi birinin çektiğini hissettim. Dönüp baktığımda arkada o dönemin Lefkoşa Belediye Başkanı Cemal Bulutoğulları'nı gördüm. Bana yakınıma uzandı ve sessizce böyle, "Başkan," dedi, "müftüm," dedi, "ben," dedi, "abdestli değilim," dedi. Ben de o anda hani düşünmem, karar vermem lazım. Çünkü Tayyip Bey ve heyeti camiye giriyorlar. Orada benim hemen bir vaaz etmem, yani bir konuşma yapmam lazım. Ayıp olur, şık olmaz. Arkadan gireyim, onlar gelsinler, beklesinler. Olmaz. Ben hemen orada bulunan Selimiye Camii'ni bilenler, şadırvan oradadır avlunun içerisinde. Şadırvanı gösterdim, yine camiye yöneldim koşar adımlarından. Bir baktım yine arkamdan Cemal Bulutoğulları cübbemi çekerek beni durdurttu. Yine yanıma, kulağıma fısıldarcasına, ben dedi abdest almasını bilmiyorum. Şimdi karar vereceğim. O anda gidip düşündüm, abdest gitsem oraya, otursam, ona tarif etsem, hep Zaman alacak mümkün değil. Bir de mahcup olacak herkesin içerisinde. Yani bilmediği ortaya çıkacak. Zaten bilinmesini istemiyor demek ki benim kulağıma fısıldayarak söylüyor. Ben de ona, o bakarken bana yaptım ellerime. Onun böyle başından aşağıya kadar <laughs> sürerek bütün vücuduna sürdüm elimi. Cemal hiç gözümden gitmez. Cemal böyle yaptı. Yani ne oluyor yani, bu nasıl abdest dercesine. Ben abdestsizim dedim. İçeriye gittim. Tabii ki bu olay çok gündem oldu. Yani Cemal Bulutoğulları akşam düğünde, kızımın o dönemde büyük kızımın düğünü vardı. Tayyip heyetiyle oraya gelmişti. O düğünde de gündem yaptı Cemal Bulutoğulları bu konuyu. Ve bayağı gülüşüldü de bu konu gündem olduğunda. Sevgili arkadaşlar, bazı arkadaşlar beni bu durumdan, yani bir din işleri başkanı, işte Diyanet İşleri Başkanı, bir müftü böyle mi abdest aldırır gibi bazı eleştiriler de getirildi. Ama ben bunlara hep gülmüşümdür. Hiç tarihte her zaman söylenir. Bektaşi camiye gelen birini, camiye girmek isteyen birini nasıl gireyim derken almış, camiye sokmuş. Tabi bakmam, ayakkabılarla camiye girmiş. Bu meşhur bir hikayedir. Herkes bildiği için fazla uzatmıyorum. Camiye girmiş. Camideki cemaat, ya Bektaşi demişler, sen adam ayakkabılarla girdi. Ayakkabı niye çıkarttırmadın? O da demiş ki, ben demiş ayakkabılı en azından camiye soktum adamı demiş. Yani ben camiye girmesine vesile oldum. Siz oturun bir zahmet adama camide ayakkabılı olmayacağını, Müslümanların temiz mekan olduğunu onu da size anlatın demiş. <laughs> Ben de Sayın Cemal Bulutoğulları'nı camiye soktum. Sizler de beni eleştirenler, size Cemal Bulutoğulları'na abdestin nasıl olması gerektiğini anlatın bir zahmet diyorum. Ve herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Herkese bol tebessümlü hayırlı bayramlar diliyorum.